Sevgili arkadaşlar selamlar, ben freebro ve bugün Wo Long rehberi yapıyoruz ve detaylı bir şekilde moral sistemine, moral mekaniğine, oyun mekaniğine bakacağız. Şimdi moral sistemi nedir demeden önce kanala üye olursanız çok çok sevinirim. Like da atarsanız harika olur. Şimdi moral sistemi Wo Long'la birlikte gelen bir oyun mekaniği. Ee, maksadı da moral sistemin şu. Her bölüme başladığınız zaman moraliniz sıfır olarak başlıyor. Ee, istediğiniz kadar güçlü olun, istediğiniz kadar oyunu ilerlemiş olun, karakterinizi güçlendirmiş olun. Her bölüme başladığınızda, her görevi başladığınızda moraliniz sıfır başlıyor. Bu da oyun içerisinde düşmanınıza karşı aşırı bir avantaj elde etmemeniz açısından tasarlanmış bir sistem. Şöyle ki şuradaki karşıdaki adama mesela bir tıklayalım. Yeşil daire içerisinde sıfır yazan adamdaki onun morali, benim moralimde benim altımda sıfır yazan yer, o da benim moralim. İkimiz de sıfırız. Şimdi bu ne demek oluyor? İkimiz eşit güçteyiz demek oluyor. Ben onu öldürürsem benim barımda, benim aşağıdaki moral e, barımın hemen orada bir e, beyaz bir bar yanıp sönüyor. O demek oluyor ki karşıdaki adamı öldürürsem o bar kadar ben moral kazanacağım. O barım dolduğu zaman da benim moralim bir oluyor. Böylelikle ben sıfır olanlara karşı daha güçlü oluyorum. Bu böyle devam ediyor. Yani ne demek oluyor? Ölmeden oyunda devam ettikçe moraliniz iyice artıyor. Moral maksimum yirmi beşe kadar çıkabiliyor. yirmi beş olduğunuz zaman baya baya güçlü oluyorsunuz oyun içerisinde. Fakat bir şöyle bir durumu da var. Sonsuza kadar sıfır kalmıyorsunuz. Öldüğünüzde moraliniz düşüyor. Fakat o moral düşme işini ben size biraz daha detaylı anlatacağım. Çünkü orada dikkat edilecek iki üç konu daha var. Ee, ona adım adım ilerleyelim ve o birlikte görelim. Şimdi şu karşıdaki adamı öldürdüğümüzde benim aşağıda sıfır yazan dairemin yanındaki bar kadar benim moralim artacak. Gidelim şimdi ona bir bakalım. Gördüğünüz gibi turuncu yarı, yarısına kadar neredeyse doldu. Gidelim bunu öldürelim. Şu anda bir oldum. Birden biraz daha fazla aldım. Şimdi bunu da öldürdüm. Gördüğünüz gibi iki oldum. Benim böyle çok güzel güzel gidiyorum ve her şey yolunda. E, fakat öldüm. Şimdi ne oluyor? Sağ üst köşede turuncu aşağı doğru bir turuncu bir daire içerisinde aşağı bir ok var ve yanında sıfır yazıyor. O sıfır şu demek oluyor. Ben öldüğümde benim moral puanım sıfıra düşecek. Şimdi şuraya gidelim, bir ölelim.
Ölüyoruz, ölüyoruz. Oh, çok kötü. Bakın moralim iki şu anda. Öldüğümde sıfırdan başlayacağız. Bu da bazen süper kötü oluyor. Moraliniz on oluyor. Fakat e, öldüğünüzde pat sıfıra kadar düşebiliyorsunuz. Şimdi bakalım ne olduk? Gördüğünüz gibi moralimiz sıfır oldu. Şimdi gidelim. Moralimizi biraz arttıralım iyice. Ve moralimizi nasıl kaydettiğimizi, nasıl koruma altına alabildiğimizi görelim. E, moralle ilgili şöyle bir şey de var. Eğer karşı tarafın morali benden daha yüksek, yüksekse o zaman daha çok moral kazanıyorum. Yani karşımdaki beş ise ve ben birsem onu öldürdüğümde yani üçte bir kadar dolmuyor o barım da yarısından fazlası doluyor. Mesela bu arkadaşımız üç. Bunu öldürdüğümde ikinin yarısına kadar falan dolmam gerekiyor. Hatta gördüğünüz gibi üçün, üçe kadar doldum neredeyse. Şimdi ve halen öldüğümde sıfır oluyorum. Şimdi şöyle bir durum da var. Kritik saldırı diye bir şey var. Kritik saldırı karşı taraftaki arkadaşımız kırmızı kırmızı yanıp bana saldırdığı zaman biliyorsunuz onu bloklayamıyorsunuz o saldırıyı, sadece savuşturabiliyorsunuz. Eğer savuşturamazsanız moral puanınız bir tane düşüyor. Şimdi bu karşıdaki adam öyle bir saldırı yapacak. Moralime bakın, üç şu anda, hop ikiye düştü. Şimdi düşünün, bir boss'la dövüşüyorsunuz ve böyle bizi sıfırladı, gördünüz mü? Şimdi ben ondan epey daha güçsüzüm. Kritik saldırı yapıp <clears throat> biraz puanlarımı geri aldık. Şimdi bir bölüm sonu e, şeyiyle oynadığınızı varsayın. E, bölüm sonu patronuyla ve böyle sizi üç beş kere kritik saldırı yaptığını düşünün. Puanınız bir anda düşüyor. İkiniz yirmi olsanız bir anda atıyorum on yedilere düşeceksiniz ve ondan daha güçsüz hale geleceksiniz. Yani oyunu epey heyecanlı bir şekilde getiriyor. Şimdi şunlar bayraklarımız. Bunları bu şekilde bunları burada oyunu kaydedebiliyoruz. Fakat kaydetmeden önce ben bir şeyimi yükseltmeye çalışacağım. Onu ben size göstereyim şimdi. Ee, şimdi bir zaten ve buradaki bayrağa gidip kaydettiğimde hemen gösteriyorum size. Şöyle kaydediyorum.
Moral puanım iki olarak yükseltiliyor. Şimdi bu büyük sancaklar, büyük bayraklar artı iki veriyor. Şuradaki küçükler de, onları da size göstereyim. Şurada bir tane vardı. Bu da artı bir veriyor. Şimdi hemen onun altında o sağ üst köşedeki turuncu daire üç oldu. Yani ölürsem üçün altına düşmeyeceğim. Yani böylelikle oyuna daha kuvvetli başlayabileceğim. Ee, onun altındakiler de sancaklarım. Büyük sancaklar. üç taneden bir tanesini açmışım. Ee, diğer sancağımda e, küçük bayraklarda şunlar da, onlardan da üçün bir aç, açmışım. Aradaki fark, büyük sancaklarda oyunu kaydedebiliyorum. Bu küçük bayraklarda da sadece moral puanımı kaydedebiliyorum. Ee, şimdi bunu da bir göstereyim. Ölelim bakalım. Ve yeniden doğduğumda yeniden e, kaydettiğim yerdeki büyük sancağını orada kaydetmiştim. E, canım yani moralim üç olarak başlayacak. Ve öldüm. Şimdi sancaktan tekrar başlayalım. Ve gördüğünüz gibi moral puanım üç. Şimdi bir iki tane küçük şey daha bilgi verebilirim. Dediğim gibi maksimum yirmi beşe kadar gidebiliyoruz bu puanlarda, moral puanımda. Onun dışında moral puanımı düşürmeyi engelleyecek iki tane şeyim var. İki tane eşyam var. Bir tanesi nerede bulalım hemen onu? Şu beş mineral pudrası. Eğer bunu kullanırsam öldüğümde kaydettiğimin dışında, mesela diyelim ki ben burada üçte kaydettim ama ben dördüm. Yapabilir miyiz bir bakayım. Bir dört yapalım. Sonra da onu alıp ölürsem tekrardan dört olarak başlayacak. Fakat bu bir kerelik bir şey. Yani ya da elimde ne kadar ondan varsa o kadar. Diyelim ki büyük bir dövüş var bekliyor beni ve moral puanımı kaybetmek istemiyorum. Şimdi mesela dört oldu. Şimdi mesela bundan bir tane içeyim. Nerede? Şuradaydı. Ops, nerede? Pıp pıp, ha, şuradaydı. Bundan bir tane içeyim. Şu an dört oldu ama kaydettiğim üç. Ölürsem ama dörtte başlayacağım. Şimdi diyelim ki burada çok şey adamlar var. Beni öldürüyorlar. Geldim buraya.
Sağ üstte üç kayıt olmuş olmama rağmen moral puanım dörtte başlayacağım. Çünkü o şeyden içtim. Bakıyorum. Şimdi bakalım, moral puanım dört gördüğünüz gibi. Bir tane daha moralle ilgili içebileceğim bir şey var. O da iksirim. İksir neredeydi? İksir bu. İksir de şöyle bir şey yapıyor. Ee, diyelim karşı tarafta benden bir puan daha güçlü veya iki puan daha güçlü bir e, düşman var. Onunla dövüşeceğim. O zaman bu iksirden içtiğim zaman benim e, moral puanımı bir kademe artırıyorum. Fakat karşılığında şöyle bir durum var. Ee, daha çok hasar alıyorum. Bakın şöyle göstereyim size. Şu an biz dörtlük, bir tane içelim. Bakıyorum beş oldum. Şu an daha güçlüyüm. Fakat karşı taraf da bana vurduğunda e, eskiye nazaran daha fazla hasar alıyorum. Tekrardan bir daha kontrol edeceğim sizin için. Ee, pardon. E, şeyden kaybetmiyorum. E, bana vurduğunda daha çok kaybetmiyorum. E, benim barım gördüğünüz gibi ruh barım negatifte kalıyor bir süre boyunca. Yani çok az hareket edebiliyorum. Öyle bir yan etkisi var açıkçası. E, bu güzel sistem hakkında bilgiler bu kadar. E, umarım biraz e, bilgiler, bilgiler edinmiş oldunuz ve e, oyununuza yardımcı olur. Bu arada kanala üye olmadıysanız lütfen kanala üye olun. Yeni rehberler, yeni bölümler sizi bekliyor olacak. Bu arada kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.